Sizlerle birlikte Roblox değil, Roblox değil, Roblox şu anda oynamayacağım. Seçim oyunu 2023 bölümü 3. Çok fazla seçim oyunu oynamak istiyordum. Ve işte bugün. Ama bir dakika. Hı. Şimdi devam edebiliriz. Çok fazla seçim oyunu 2023 oynamak istiyordum. Ve bugün işte onu yapabildim. Yarın da 4 gelebilir, bilmiyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum ben bu oyunu. Neyse. Bugün sizlerle birlikte fark etmişim ki hiç odamı değiştirmemişim. Nasıl bu oda yani? Diyeceğiz. Ama ilk önce bir haritamıza bakalım. En son ne yapmıştık? Burası en son MHP'nin olmuştu. Ay HDP. Öf. Biz de burada 1.06'ydık. Bir önceki bölümde yapmıştık bunu. Türkiye genelinde ise %57'yiz. Çok güzeliz arkadaşlar. İnanılmazız. Aa, HDP geçmiş lan CHP'yi. Nasıl? Nasıl geçmiş lan? Yakında İYİ Parti de geçer. Bro. Neyse. İstanbul şeyimize geldik. Etkinliklerden bir şey alamıyoruz. Penaltı yapsam da bir şey olmayacak. O yüzden gün geçeceğim. Belki birisi bize para verir. Bir adamın teki. Verdi mi? Lütfen ver. Ya! Reklam geçmeyeceğim lan. Geçmeyeceğim ya. Videoyu kesmeyeceğim yani reklam çıkınca. Onu demek istiyorum ben. Hadi birisi bize para versin. Para. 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 Aha. Ispartalı'nın Adalet ve Kalkınma Odası'nın yaptığı anket basına sızdı. Bu habere güvenme. Lan! <gasps> %8 mi? Ne? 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 Nasıl? Altınları bütçeye dönüştüreceğim. Altınım yok. <laughs> Instagram sayfamızda şey oluyor. Tamam, ona gir. Tak. Çık bakayım. <gasps> %5 oldu. %5 oldu. %5 oldu. Ona odamızı düzeltelim yoksa şey mi yapalım? Adı nedir onun? Unuttum. Odamızı değiştirelim. Şimdi bir dekora gelelim. Duvar böyle. Gerek yok. Küçük tablolar. Tablo, tablo, tablo. Tablo, tablo. Bu ne lan? Ana takım formaları var. Galatasaray forması var. Galatasaray forması kaç ki? Neyse 2'ymiş.
Güzel Galatasaray formaları var. Trabzonspor forması da var. Ama ben Galatasaray'ı seçeceğim çünkü Galatasaraylıyım. Bu küçükmüş ya. Büyük olsun. Oo, büyükler 7. Büyükler 7. Okey. Orta boy. Orta boylar da çok fazla. Aa, değilmiş. Bu 4'müş sadece. Neyse, şu anda değil. Paramız daha çok olsun, öyle alacağız. Şimdi halı. Gerek yok. Avize. Bir tane avize alalım. Bence bu güzel. Aksesuarlardan. Dünya var da neyse. Hayır. Lambalar. Gerek yok lambaya. Şu orta boy tablolardan ya da küçüklerden şu Galatasaray formasını alacağım. Çok seviyorum. Alacağım onu. Gel. Buraya koyalım. Ya. Bu ne oğlum? Hayır. Bu. Ya. Ya abi. Ah. Hayır, burayı değil, burayı değil. Heh, buraya. Abi almadım mı ben? Adamın yerine bunu koyayım. Buraya da bunu koyayım. Oldu. Bence şimdi güzel oldu. Evet, güzel oldu. Şimdi şuraya gelelim. Şu iki şeyi buna dönüştüreceğim. Eksi 4 oldu en azından. Şimdiki ne yapalım? Bir şeye çıkalım mı? Ya. Reklam değilmiş ha. Şuna çıkalım. Şimdi böyle kişiler var. Ve bizim tip. <laughs> Orman, orman, orman. Kaykaycı, kaykaycı. Orman. Fabrika. Anahtar. Dünya, dünya, dünya. Kaykaycı. Okul. Orhan, okul. Okul. Kaykaycıdan ne çektim ben ya? Herkes kaykaycıyı istiyor. Kaykaycı. Kaykaycı, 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 kaykaycı. Uy. Uy.
Hadi sen de düş. Sen de düş. %97. Tamam, 97 de güzel. Ondan da olur abi. Daha böyle gelelim. Ya. Lanet olsun. Geçtim. Bu kadar basit işte. Hayır hayır, girme girme girme. Ya %6 oldu. Abi. Bunu geç. Lütfen para verin. 7 bütçe. Eyvallah kardeşim, eyvallah eyvallah. Bir video izle, bütçe kazana tıklayacağım. Bir şeyden de bir şey olmaz. Bir tane bir şeyden bile bir şey olmaz. Seni öldüreceğim. Tak. Tak. Öl öl öl. Çok boş yapmadan hemen onu geçiyoruz. Bir paramız var. Bir. Bir. Ne yapalım? Harita. Şehir git. Hayır. %35 düştü. <laughs> Düştü ya, lanet olsun. <laughs> Düştü.
My boyfriend is obsessed with Struct.
Bana para verin.
It's a free game maker that lets you create your own games or play games made by other users.
Bana para verin.
He spends hours on it, constantly creating and perfecting his games.
Wow. Bunun videosunu çekeyim mi? Bak çekerim cidden.
But you know what?
Ay bu bizde dursun, çekerim videosunu.
I don't even mind because
Evet, en son nerede kalmıştık? Oyundan mı çıktın lan? Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Tamam. Devam ki.
Bugünkü bölüm de çok kötü geçti. Lanet olsun. Lanet olsun. Cidden olsun ya. Kanun teklifi değil. Yani seçimle kaybedeceğiz ya. Zaten kazanamayacağım belli ki. Hadi bir Erzincan Tunceli'ye gidelim. Yok, gidemiyoruz, oraya da gidemiyoruz. Lanet olsun ya, lanet olsun. Hiçbir yere gidemiyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Neden? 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 Türkiye genelinde %60. %60. %57'ydi, 60'a geldi. İstanbul'da azaldık. Türkiye genelinde yükseldik. Ne? <gasps> Kafam gitti. Kafam gitti. DSP ne lan? Neyse. DP. Gelecek, Memleket, TKP, Yeniden Refah. Bunlar ne oğlum? HDP de geçmiş AK Parti. Vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Yuh. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Dünyanın en kötü videosu oldu. Net izlenmeyecek ya. Neyse, ben de size en azından espri yapayım. Yok. Arkadaşlar, kanalıma abone oldunuz mu? Lütfen abone olun. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun. Hedef 60. Hedef 60. Hedef 60 abone. Hadi yaparsınız koçlarım. Hadi abone olun. O tuşu kırın. Kırın. Patlatın. Ölsün. Mezarına da takipçilerimin neyse ya. Takipçilerimin ya öf, neyse boş ver. Video bu kadar da. Hadi bay bay canım.